Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Bir Kıssadan Hisse adlı programımıza daha hoş geldiniz. Ee, küresel piyasalarda Rusya-Ukrayna gerginliği devam etmekte. Bunun gölgesinde işlemlerimizi sürdürüyoruz. Gelen yaptırımlar, hafta sonu açıklamalar e, ve dün gelen yaptırımlarla beraber olarak e, küresel piyasalarda satış baskısı hızlandı. Açılış negatifti ama daha sonra bir toparlanma isteği görüldü. Özellikle yeniden e, diyaloğun artıyor olması, masaya oturmaları, bir karar çıkmasa bile en azından ikinci görüşmeyi yapacaklarının e, piyasalar tarafından beklenmesi ve söylenmesi. Bu tabii ki piyasalarda biraz daha e, olumlu, en azından kayıpları biraz karşıladı diyebiliriz. E, endeksin yeni güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yukarı yönlü hareketlerin beş günlük ortalama olan bin dokuz yüz elli beş seviyesine kadar devam edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktayı kırması durumunda bin dokuz yüz yetmiş beş ve iki bin seviyesi takip edeceğimiz kısa vade direnç olarak karşımıza çıkmaktadır. Olası geri çekilmelerde ise bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz on seviyesi destek noktamız olarak karşımıza e, çıkacaktır. Şu an için belirsizlik devam ediyor ama dediğim gibi en ufak bir olumlu haber akışında da hızlı bir şekilde e, piyasalar tepki verebilir diye düşünüyoruz. E, bugün akşam Aselsan'ın sonuçlarını açıklamasını bekliyoruz. Biz dört milyar sekiz yüz doksan bir milyon net kar bekliyoruz. Konsensus iki milyar sekiz yüz doksan beş milyon. Migros yine bugün açıklayacaktır diye düşünüyoruz sonuçlarını. Ata Yatırım olarak biz iki yüz altmış iki milyon net zarar beklerken konsensus iki yüz kırk üç milyon net zarar beklemekte. E, Türk Hava Yolları finansal sonuçlarını açıkladı. E, beklentimiz olan iki milyar üç yüz doksan bir ve konsensus beklentisi olan iki milyar üç yüz doksan dördün altında bir milyar dokuz yüz seksen bir milyon gibi bir kar açıkladı. E, bunu söylemiş olalım. Detaylarını birazdan Cemal Bey sizlere e, aktaracaktır diye düşünüyorum. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Hoş bulduk Murat. Ee, şimdi tabii Türk Hava Yolları'nın öncelikle onu bahsedeyim. Türk Hava Yolları'nın biraz beklentilerin altında görüyoruz net, net karı. Şey ise net satışlar ise daha iyi gelmiş gibi görünüyor. Ama detaylarını henüz inceleme fırsatı görmedik. Çünkü daha yeni sabah açıkladılar. Önümüzdeki saatlerde daha detaylı incelemiş e, olacağız. E, Doğuş Otomotiv sonuçlarını açıkladı. Orada da satır aralarına baktığımızda biraz daha kur hareketlerinden kaynaklanan bir iyi rakam söz konusu. E, diğer taraflarda çok çok böyle değişik bir durum yok. Temettü açıkladılar. E, o temettü oranları e, iyi bir rakam olarak görüyorum ama yine beklentilerin çok da üzerinde bir temettü yok. Yine şöyle şuradan bizim rakam üzerinden bakabilirim herhalde. Tam kaç açıkladıklarını şöyle bakalım. Pardon. Yani yüzde on mu tam dediğim gibi rakamı göremiyorum şu anda. Orada önemli bir temettü söz konusu. Bu iyi bir şey. Zaten beklenen bir şeydi ama bunların genelde zaten ileriki yıllarda da baktığınızda yine temettü ödemeyi beşi başaran şirketlerden biri olmaya devam edecek diye bakalım Doğuş Otomotiv için. Dün herhalde, dün müydü Murat? Bankalar da açıkladı.
Evet, temettü açıkladılar Cemal abi.
Dün
Hepsi açıkladı. İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi.
tamam. O, ama dün açıkladılar değil mi? Daha yani ben çünkü dün yoktum. Uzaktaydım. Dün akşam mı açıkladılar, önceki gün mü? Tam onu
Seans içerisinde gelen de vardı. Seansın başında da gelen.
Ha, tamam. Yani çünkü orada bir şekilde B D D K açıklanmasını falan çok istemiyordu. Ya daha doğru önermiyordu. Ama görüyoruz ki bu bankalar sermayelerine güveniyorlar ve açıklıyorlar. Bu da iyi bir haber olarak e, düşünülebilir. E, e, Akener, şey, Aksa Enerji sonuçları açıkladı. O da fena görünmüyor. Yani aslında bizim şu andaki ilk çeyrek sonuçları, şey dördüncü çeyrek sonuçlarımız hep biraz böyle gölgede kaldı diyebiliriz. Rusya, Ukrayna konusunun. Ama yine de şunu söyleyebiliriz. Şu ortamda dahi sağlıklı, güvenli şirketlerde olmak birçok alternatiften daha iyi e, durumda olmaya devam ediyor. Burada genel resimle ilgili şunu söyleyeyim. E, Türkiye stratejik bir bölgede ve hep stratejik önemi olduğunu söyleriz. İşte savunma sanayinin önemli olduğunu hep söylerdik. Bunların Türkiye lehine olduğu bir ortam var. Tabii Türkiye'nin bu stratejiyi ya da hareketleri nasıl yapacağı önemli. Görüyorsunuz çok büyük dalgalar oluyor. Dün piyasa yüzde üç aşağıdayken artı küsür sıfır kırk kapatabiliyor. Bunu da gözden kaçırmadan, hiçbir şekilde panik hareketler yapmadan kuvvetli şirketlerde, buna neyi sayabilirim? İşte BİM'i sayabiliriz, e, Arçelik'i sayabiliriz. Ereğli her vakit zaten şu anda hele bu Rus-Ukrayna durumunda da ön plana çıkabilir. E, şok marketlere e, yine mesela çok geride kaldı. O da yukarıda olan. Migros, yani perakende tarafı, telekom tarafı, daha defansif olan şirketler bu ortamda hala cazip olmaya devam edecek. Son bir avantaj olarak şöyle, şöyle söyleyeyim. Gerçekten biz o kadar çok negatiflik gördük ki ülke olarak, borsa olarak bizim burada çok daha dayanıklı olmamız olası her şeye rağmen ve Cumhuriyet tarihinin en iyi şirketlerin bile bir e, bu durumda olduğunu görüyoruz. Yani baskı altında olduğunu görüyoruz. Bir de M S C I içerisinde Rusya'nın etkisinin azaldığı bir ortamda e, fon yöneticileri tabii burada çok büyük dalgalardan zararlar da görebilirler. Ama yine Türkiye'nin çok düşük seviyelerde olan ağırlığının yeniden yukarıya çıkmasını bekleyebiliriz. İstersen hızlıca sorulara cevap vermeye çalışalım Murat.
Evet, e, bankaların temettüleri hakkında Cemal Bey zaten gerekli açıklamayı yaptı. E, Cemal Bey, burada baktığımızda bu e, Ford'un Volkswagen'le ortak bir araç üretmesi vardı. Bununla ilgili incelediniz mi? Ford'a nasıl yansır diye bir soru var.
Bu zaten uzun zamandır olan şeyler. Bunlar, bu projeler devam ediyor. Ford Otosan tarafında zaten hikayesinin de önemli bir parçası o. Ortak şeyler, platformlarda ortak üretimler. Bunları önümüzdeki yılda daha da net görmeye başlayacağız. Biz şu ortamda hala burada Tofaş'ı tercih ediyoruz. Onu da daha önce söyledik. Değer ve potansiyeli göz önüne aldığımızda işte bugün herhalde Stellantis'in şeyi olacaktır. Bugün mü tam onu değil, bugün işte onları falan da açıklamaları beklenebilir.
Sunumu var, evet. Türkiye saatiyle dört olması lazım.
Yani orada daha büyük detaylar, daha önemli konular da açıklayabilir ama biz şu anda mevcut değerlemeyi düşündüğümüzde biraz daha Tofaş'ı tercih ediyoruz. Ford Otosan da iyi bir noktada ve bahsedilen sorudaki konu gibi zaten uzun zamandır önemli seviyede destekleyen konulardan bir tanesi bu. Yani bu platformla birlikte elektrikli araç konularıyla birlikte Ford Otosan'ın Türkiye'deki fabrikasının da önemli bir şeyi, global Ford'un önemli bir parçası olacağı, Volkswagen'le ortak işler yapacağı, bunlar zaten destekleyici faktörler.
H R C için fiyatları bugün yüzde üç nokta altı artarak yedi yüz doksan dokuz dolar seviyesine çıktı değerli izleyiciler. Ee, Cemal Bey, Petkim'i rica edelim sizden.
Şimdi Petkim'in şeylerine baktığımızda sırasını şirket öngörülerini açıkladı. üç yüz ila üç yüz elli EBITDA açıklıyorlar milyon dolar. Daha doğrusu beklenti iki bin yirmi iki için. Ee, bir de temettü dağıtımı olabilir. Bununla ilgili çalışmalar devam edeceği. Bizim beklentimiz bu yıl için üç yüz seksen altı idi, milyon dolar civarındaydı EBITDA. Onun biraz altında kalıyor ama ona göre bile baktığımızda, yani daha düşük bir rakam gelse bile global anlamda yüzde yirmi beş falan iskontosunu görüyoruz. Sadece şunu söyleyeyim, kısa vadeli En son işte spreadler, makaslar, etilen nafta makası destekleyici noktada değil. O yüzden biraz böyle kısa vadede biraz baskı altında kalabiliyor hisse. Bunu daha sonraki haftalarda eğer yeniden bu etilen nafta spreadlerinde iyileşme görürsek o zaman daha iyi bir resim görebiliriz. Yani uzun vadeli resmi iyi fakat kısa vadeli destekleyici unsurlar yok. Mesela demir çelikte hem uzun vadeli iyi hem de destekler var. O yüzden daha çok demir çelikte emtiayı denemek daha iyi olur.
Evet. Ee, burada baktığımızda T A V için şu an yaşanan gerginlikler evet havacılık sektörünü etkiliyor ama hedef fiyatımızı değiştirecek durumda değil. Bizim on iki aylık hedef fiyatımız T A V'da seksen lira seviyesinde. Ee, Cemal Bey biraz daha hızlanalım. beş dakika var. Türk Telekom'la devam edelim.
Türk Telekom için şunu söyleyebilirim. Dördüncü çeyrek geride kaldı. Kur farklarından ekstra bir su yutmuklarını görmüştük. E, guidance'larını da biraz daha düşük açıkladığı için geride kalmıştı. O da bir etki olmuştu. Önümüzdeki yıl için biz orada resmi fena görmüyoruz. Yani her şeye rağmen. O yüzden negatif ve pozitifleri yan yana koyduğumuz zaman Türk Telekom tarafında e, daha artı tarafta düşünüyoruz. İleride de işte hisse satışları olur mu? Stratejik bir ortağı satış olur mu? Bunlar da biraz daha destekleyecektir diye düşünebiliriz.
BİMAŞ.
Ama bugünlerde Turkcell biraz daha ön planda. Ee, bu şey tarafına bakarsak BİM tarafı, BİM'i hala çok beğeniyoruz. Sonuçlarını da biz piyasaya göre daha iyi olacağını düşünüyoruz. Ve ilk çeyrek ve iki bin yirmi iki yılının e, ilk yarısında göreceğiz zaten performansının nasıl kuvvetli olabileceğini bu şirketlerin ve böyle bir dönemlerde büyümeyi becerdiğini göreceğiz. O yüzden çok rahatlıkla her ortamda söyleyebiliriz BİM'i. Buralarda biraz global piyasalarla, bizim piyasayla birlikte biraz patinaj yapmış olmasına rağmen.
Ee, Cemal Bey, şişeyle ilgili çok soru geliyor. Rusya'daki bu gelişmeler şişeyi nasıl etkiler? Bir de madem bu başlıktayız Anadolu Efes'te soruyorlar.
Evet, Anadolu Efes bizim e, beğendiğimiz hisselerdendi ama geçici olarak onu biraz dışarıda tutmak gerekebilecek. Çünkü gerçekten uzun vadede iyi bir şirket ama bu Rusya belirsizlikleri ortamında bir süre biraz daha uzakta kalınabilecek ki çok çok ucuz. Kısa vadede yani Rusya'da çok büyük de operasyonların olduğunu düşündüğümüz zaman tabii bu oradaki operasyon kötü mü etkiler bilmiyoruz ama biraz şey altında tutar, baskı altında tutar. Diğeri neydi Murat? Ben şey e, şişeyi sordun.
Şişecam.
Şişenin de Rusya'da operasyonları var tabii, yani ister istemez etkilenecek şeyler ama burada çoğunluğu Avrupa olduğu için, yani belli bir oranda bir pay olduğu için sınırlı kalmasını bekleriz. Yani herkes ister istemez Rusya'daki operasyondan etkilenecek ama oradaki şey bir Anadolu Efes gibi radikal bir etkisini beklemiyoruz.
Ee, Sahol'de ve iskonto oranımız net aktiflerine göre yüzde otuz altı değerli, e, izleyiciler. Bunu söyleyelim. Cemal Bey, Kardemir.
Kardemir, Kardemir de herhalde bugün yarın açıklayacak sonuçlarını.
Bugün bekleniyor.
Kardemir'in durumunu iyi bekliyoruz. Biz dördüncü çeyrek sonuçlarında iyi olmasını bekliyoruz. Şu içinde bulunduğumuz demir çelik sektörünün içinde bulunduğumuz ortamda elektrik ark ocaklarına göre bizim cevherden üretim yapan şirketlerin hala avantajı olduğunu görüyoruz. Ve yine Erdemir'in yanında borçlarını azaltmış bir Kardemir olarak ki dördüncü çeyrekte bunu göreceğiz. Orada da bir e, iyi bir e, seyir bekliyoruz. Sadece orada bu yıl katalizör olabilecek temettü verirlerse gerçekten re-rate dediğimiz yeniden böyle bakışın e, uzun vadeli değişeceği bir durum olacak Kardemir'de. Bunu yapar mı bilmiyorum ama yaparsa mevcut durum zaten destekleyici. O zaman Erdemir'e karşı olan iskontosu biraz daha da azalabilir.
Indes ve Türk Traktör. Indes'in kârı geldi.
Ee, İndeksin son göremedim şu anda rakamlarını ama iyi bir kar gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Bakabildik mi? Evet.
Dördüncü çeyrek iyi bekleniyordu. Ee, ve İndeks iyi bir şirket, yani her ortamda olunabilecek bir şirket. Çünkü operasyonları falan gayet iyi giden, e, güvenilir bir şirket. E, Türk Traktör orada temettü şirketi olarak devam ediyor. Bu yıl biraz daha zordur satışlar e, piyasada. Ama tarıma dayalı bir iş yaptıkları için e, orada da genel anlamda temettü hisseleri olarak düşünülebilecek bir hisse olarak sayabiliriz Murat.
Evet. Vestel'in dün vergi dairesi bilançosu geldi Cemal Bey. O tarafta ne bekliyoruz? Bir indikasyon alabiliyor muyuz?
Onu göremedim. Dediğim gibi ben onu göremedim ama bugün herhalde Vestel Elektronik de gelmiş olması lazım. Ona bir bakmamız lazım. Yani şu anda dediğim gibi ben uzakta olduğum için e, şey e, tam o detayı şey yapamıyorum, göremiyorum ama şöyle söyleyelim, şöyle bakalım. Hemen e, Vestel Elektronik tarafında rakamlar açıklandığını görüyorum ben. E, şeylerinde e, şöyle de bakalım. Çok kısaca bir ilk izlenimimi paylaşmak açısından. Dördüncü çeyrekte ya bu yılın tamamında bir buçuk milyar T L'lik bir kar açıklıyor tamamında ama şimdi dördüncü çeyrek yani ilk etap, ilk izlenimimi paylaşayım. Özellikle dördüncü çeyrekte fena bir rakam açıklamamış. Vestel Beyaz Eşya'dan bahsediyorum. İkinci, üçüncü çeyrekte yirmi bir milyar, pardon iki yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik bir rakamı vardı. Murat, şimdi dördüncü çeyrekte dört yüz on üç. Orada konsensus varsa onunla bakmak gerekir ama şu anda dört yüz on üç gibi bir rakam bana fena gelmedi. Yani şeyin ağırlığı. Büyümeleri tabii çok geçen yıla göre çok e, etkileyici değil. Çünkü onların geçen yılın dördüncü yılı çok kuvvetliydi. Ama net kar anlamında fena bir rakam görmedim. Onu söyleyeyim. Yani geçen yıla göre yine düşük tabii ki. Ama üçüncü çeyrekteki çok kötü bir üçüncü çeyrekten sonra Daha iyi bir çeyrek gördüğümüzü söyleyebilirim. Bu da ilk izlenimleri paylaşmış olayım.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.